Günaydın. Günaydın. Baykal Emir uyandı, oyuncaklarıyla oynamaya başladı. Biz ona dün büyük bir kamyon aldık. Ay yavaş. Kamyonunu çok sevdi Emir. Sabah uyanır uyanmaz hemen oyuncaklarına koştu. Kahvaltısını yaptı. Sonra da oyuncaklarıyla oynamaya başladı, değil mi anneciğim?
Gidiyor.
Gidiyor mu anne? Senin oyuncaklarını sevdin mi oğlum? Tek tek şimdi oyuncaklarını kamyonun içine dolduruyor. Kocaman bir kamyon. Kırmızı sarı bir kamyon, değil mi annem? Evet, şimdi bütün oyuncaklarını oraya dolduruyor. Birazdan salona götüreceğiz bu oyuncakları. Bakalım neler koyacak içine Emir. Başka ne koyacaksın anneciğim içine?
Gidiyor.
Bunu?
Ada.
Anahtar. Bu? Pense. Peki bu?
Ada. Ada.
Anahtar. Değil mi anneciğim? Peki bu?
Baka.
Matkap. Peki bu?
Kık.
Kırkır testere.
<laughs>
Evet. Bu?
Bardak.
Bardak. Mor bardak değil mi anneciğim? Mor bir bardak. Bu?
Anne.
Mavi araba. Küçük arabası. Emir'in mavi küçük arabası. Bunu çok seviyor. Bu mavi arabasını. Bu?
Otur.
Evet, bu da oyunun bir parçası. Küçük oyuncağının bir parçası. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Geldi. <gasps> Annem, bu da neymiş ya? Bu ne? Bu bir beton mikseri. Değil mi anneciğim?
Kum.
Evet, bunun içerisinden anneciğim ıslak bir kum çıkıyor, beton çıkıyor. Evet, şimdi sıradaki bu neymiş? Ne kadar da güzel, ne kadar da büyük bir kepçe.
Fatih. Fatih. Fatih.
Vay Emir.
Fatih. Fatih.
Sana bunları kim aldı anneciğim? Kim aldı bunları?
Kum.
Baba. Şimdi geldi, geldi, geldi. Vay! Emir'in 3. kamyonu bu. En küçük kamyonumuz değil mi oğlum? Bu en minik olanı, en küçük olanı. Vay vay Emir, sen neler almışsın böyle ya oyuncakçıdan dün.
Odu.
Oldu mu anneciğim? Peki bu ne Emir? Bu ne? Bunu söyler misin arkadaşlara?
Vaka.
Bunun adı ne?
Vaka.
Aferin oğluma, bu bir matkap değil mi anneciğim?
Evet, peki bunu söyler misin? Bu ne?
Kık. Kık kık.
Kıt kıt kıt. Evet, testere. Aferin annem. Aferin güzel oğlum.
Hindi.
Emir burada oyun oynuyor. Oyuncakları var. Dün aldığımız oyuncaklar çocuklar. Biz bu arada Emir'e daha değişik oyuncaklar almayı düşünüyoruz ama biraz bunlarla oyalansın, biraz bunlarla vakit geçirsin. Oynasın doya doya. Sonra ilerleyen zamanlarda çocuklar da bizim Emir'le köy maceramız başlayacak değil mi Emir? Orada Derin var, ablası var, abisi var. Ya tavuklarımız var, ineklerimiz var.
Gidiyor.
Anneannesinin yanına tatile gidecek Emir. Emir bir bay bay yapar mısın arkadaşlara oğlum? Bir de öpücük at. Aferin oğluma. Abone de. Abone de bakayım. Abone olun de.
Hayır.
Bizi beğenin, abone olun de. Çocuklar bizi beğenin, abone olun lütfen. Sizi seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.